Rüzgara verdim gözümü, dedim şunu açmamışım. Ben dedim niye gözüm hala yanıyor? Gözünü rüzgara vermedim mi? Annem görse şeyler. Cemile pembeyi kapat, herkes bizi izliyor. Bunu da attık çiziye. İçine de soğan doğranıyormuş bunun. Dışı zaten soğan demedi mi birisi? İyi mi böyle? Bak soğanı nasıl kolay doğrayacaksın biliyor musun? Şu yarısı ya mesela dedik. Nasıl göstereyim şimdi sana bunu? Şurasını kesme soğanın. Burada birleşik kalsın hepsi. Bak böyle çiçek gibi açtık. Burası hala birleşik. Yakaladın mı? Burada gelene kadar doğra.
Okey.
Şöyle ince ince. Bunu böyle yatırdım geri bak böyle duruyordu. Tamam mı? Şöyle yatırdım. Attım ortasından bir çizik. Aldım yanına böyle ince ince aynen devam. Şimdi soğanların üstüne suyu döküyorsun. Şöyle gör. Köşesinden. Üstüne lap diye atarsan sıçrar üstüne, yanarsın.